Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tuvalet kağıdı rulosundan nasıl süs, kapı süsü yapılır onu göstereceğim sizlere. İsterseniz hemen başlayalım. İlk önce gerekli olan malzemelerimiz birkaç adet ya da 6 tane olabilir. Birkaç adet tuvalet kağıdı rulosu, asmak için hasır ip, elim boyayacağım için bir eldiven, fırça, tabak ve boyalarımız. Şu şekilde gösterelim. Guaj boyalarımız bu şekilde. Evet, şimdi isterseniz hemen boyamasına geçelim. Arkadaşlar eldivenimi giyip geldim. Şimdi ben açık mavi olması için burayı bu şekilde yapacağım. Diğer türlü açık mavim yoktu. Lacivert ve mavi beyazı kullanarak yapacağım. İlk önce tabağıma boşaltmakla başlayalım. İlk önce mavi rengimiz. Tek bir elimle boyayacağım için ona göre ayarladım. Biraz mavi döktükten sonra boyama işlemimize devam edebiliriz. Kapağını kapattım. Beyazdan alacağız. Şu şekilde beyaz. Biraz fazla alabiliriz. Şöyle bakalım. Deneme yapıyorum şu anda. Rengi güzel olacak mı diye. Yani bakalım nasıl olacak. Ay, istediğim bir mavi oluyor mu? Evet oluyor. Birazcık daha açık olmasını istiyordum. Ama bu şekilde yapmak da çok güzel olacak. Ben bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi boyayacağım şeyleri bir belirliyorum. Ondan sonra boyamı üstünden yavaşça sürüyorum. Bu şekilde hızlıca devam edebilirsiniz arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu şekilde devam edebilirsiniz boyamalarınızı. Benim elim birazcık battı şu elime eldiven giymediğim için hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar şu anda üçüncüsünü boyuyorum. Şu şekilde. Elim boya olan bir şey olmaz. Şu şekilde boyuyorum. Diğer tarafını çevirip boyuyorum. Bu şekilde oluyor zaten. Şu anda üçüncüdeyim. Teker teker hepsini bitirebilirsiniz. Bu şekilde yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaş yavaş bitiyor. Şu anda beşincideyim. Güzel oluyor, zevkli yani. İsterseniz bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani ben bunu attım. Siz de bir bakın diye. Beğenirseniz siz de yapın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şimdi ben bu 5. 6. tamamlayıp kurusun. Hemen yapıştırma işlemlerine geçelim.
Evet arkadaşlar, boyama işlemi bitti. Şimdi eldivenlerimi çıkarıp yani kurumak üzereler şu anda. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şu anda hepsi kurudu. Şimdi bunları yapıştıracağız birlikte. Silikon tabancasıyla. Şu şekilde silikon tabancasıyla yapıştıracağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi şöyle çiçek gibi yapıştıracağım silikon tabancasıyla. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Şimdi ucunu hasır ipi bağlayıp odanızın duvarına veya kapısına asabilirsiniz. Ve astım ipe, yaşasın. Sonra arkadaşlar ucuna şu şekilde bantı takıp asabilirsiniz. Ve son halleri. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Siz de üstüne asabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.